Kırım'ı birileri kurcaladı benim kanaatim. Yani kendince böyle akıldanelik yaptılar. Kırım'ı bir hale şekle sokacaklarını düşündüler. Rusya da buna uyandı. Tek pençede konuyu bitirdi benim gördüğüm. Böyle şeyler sevgiyle hallolur. Kurnazlıkla hallolmaz. Kurtlukla hallolmaz. Dümenle, oyunla hallolmaz. Tuzak kurarak hiç hallolmaz. Sevgiyle, sevecenlikle hallolur. Sen Rusya'yı sevdiğin kadar Kırım'ı seveceksin. Kırım'ı sevdiğin kadar da Rusya'yı seveceksin. O da Allah'ın kulu, o da Allah'ın kulu. Birini insan yerine koymazsan o da seni insan yerine koymaz. Sen ondan nefret edersen o da senden nefret eder. Olmaz böyle şey. Normalde Putin şakacı falan dışa dönük, neşeli bir insan, sevgi dolu bir insan. Rus halkını sen sevsen, onun milletini sevsen, devletini sevsen, koruyup kollasan, coşar ya, bütün Rusya emrinde olur. Ne istiyorsan yap der. Değil mi o? Delikanlı mizaçlı Putin. Ama sevgi şart. Egoistlikle bir şey elde etmeye kalkarsan, karşı egoistlik de seni boğar. Sen kurnazlıkla çıkarsan daha kurnazlıkla seni boğar. Sen dümen yapmaya kalkarsan karşındaki de 10 misli dümen yapmaya kalkar. Dümenle, oyunla, sahtekarlıkla güzellik elde edilmez. Dürüstlükle, samimiyetle, sevgiyle elde edilir.